Merhabalar, bugün Python'da listelerden bahsedeceğiz. Listeler kolay olmasıyla beraber sıklıkla kullanacağımız çok da önemli bir konu aslında. Listeleri aynı ya da farklı veri tiplerini bir arada tutan bir depo olarak da düşünebiliriz. Hemen örneklerle konuyu anlamaya çalışalım. Harfler listesi yapalım bir isterseniz ve köşeli parantezimizi açalım. Çünkü listeler köşeli parantezle oluşturulurlar. Harflerimizi yazalım. Hani demiştim ya başında aynı ya da farklı veri tiplerini barındırabilir diye. Ben buraya integer da yazabilirim, float da yazabilirim. Hemen listemiz nasıl dönüyor bize ona bakalım isterseniz. Gördüğünüz gibi listeler string, integer, float gibi farklı veri tiplerini bir arada tutabiliyorlar. Peki type fonksiyonuyla veri tipine bakalım. Veri tipinin de liste olduğunu gördük. Şimdi harfler listesi üzerinde metotlarımızı uygulamaya başlayalım isterseniz. Bunları hemen sileyim ve len fonksiyonu ile başlayalım. Len fonksiyonu bize listemizin uzunluğunu verecektir. Ben print içine len fonksiyonunu ekleyip harfler listemi yazarsam harflerimin kaç elemanlı olduğunu bana gösterecek. İsterseniz pratiklik açısından bunları silelim. Sadece harfler üzerinde çalışalım. Gördüğünüz gibi benim harfler listem dört elemanlıymış. Listeler stringlerin yapısına çok benziyor. Stringlerdeki gibi listedeki eleman üzerinde işlem yapabilmek için indeks kullanıyoruz. Hatırladığınız gibi indeks sıfırdan başlıyordu. Yani sıfırıncı indeks, birinci indeks, ikinci indeks ve üçüncü indeks olarak devam ediyor. Mesela burada string yapısı dedik ya, string'e benzeyen yapılarını görelim. Print yazalım. Harfler köşeli parantez içinde bir yazarsak bana birinci indeksi, indeksteki harfi yani B harfini verecek. Bakalım. Evet, B harfini dönderdi bize. Ya da şöyle de yazabiliriz. sıfıra üç diyelim. Bu da sıfırıncı indeksten üçüncü indekse kadar olan harfleri bize döndürecektir. Ve yine hatırladığımız gibi sıfırıncı indekstekini alıyor ama üçüncü indekstekini almıyordu. Yani bize sıfır, bir ve ikinci indeksleri verecek. Bakalım öyle mi yapıyor? Gördüğünüz gibi sıfırıncı, birinci ve ikinci indeksteki harflerimizi bize dönderdi. Peki ben şöyle yapacak olursam birinci indeksteki harfi değiştirmek istiyorum ben. Onu nasıl yapacağım? Hemen harfler yazayım yine. Ve köşeli parantez içinde birinci indeksimizi yazalım ve ne ile değiştirmek istiyorsam mesela ben K ile değiştireyim. K harfi olsun benim birinci indeksimde ve bunu hemen print içine geçirelim. Gördüğünüz gibi B'yi götürdü ve K'yı yerleştirdi birinci indekse. Bunları da tekrar yoruma alalım ve ekleme metotlarıyla devam edelim. Listeye yeni bir eleman eklemek istiyorsam ne yapıyorum? Harfler yazalım ve harfler artı ne ekleyelim? E harfini ekleyelim. Ben harfler listeme E harfini eklemek istiyorum ve harfler listemin son halini görelim. E harfini bana verdi. Son eleman olarak buraya ekledim. Ya da Append metodu da var. Onda da harfler nokta append dersem ve içine F harfini ekleyelim bir de. Eklemek istediğimiz harfi yazarsak ve harfler listemizin son haline bakarsak F harfini eklemiş olması gerekiyor. Append metoduyla da F harfini eklemiş oldum. İki tane daha ekleme metodundan bahsetmek istiyorum. Append de listenin sonuna istediğimiz elemanı ekliyoruz. Ama ben elemanı mesela listenin herhangi bir yerine eklemek istersem o zaman da insert metodunu kullanacağım. Bu sefer de mesela append değil de bu F'yi sona değil de ben birinci indekse eklemek istiyorsam hemen şurada nokta insert diyeyim ve birinci indekse F ekle diyeyim ve bunu çalıştıralım. Gördüğünüz gibi sona değil birinci indekse ekledi ve B'yi yana attı. Çoklu eleman eklemek istersek de extend metodunu kullanacağız. Burada da harfler bir diye yeni bir değişken oluşturalım. Bir liste oluşturalım daha doğrusu. Ve bu listemizde ne olsun? G harfi olsun. Bir de sırayla gidelim. H harfi olsun ve ben bunu harfler listesine ekleyeyim. Yani extend dediğim harfler nokta extend dediğimde ve harfler bir listesini buna ekle dediğimde bakalım ekliyor mu? Harfler listemin son haline bakalım. Gördüğünüz gibi G ve H harfini listemin sonuna ekledi. Ekleme metotları da bunlar. Şimdi de silme metotlarına bakalım. Silme metotları da silmek istediğimiz harfi remove metodunun yardımıyla silebiliriz. Yani şunu söylemek istiyorum. Harfler nokta remove dersem ve mesela bu F ile çok uğraştık ve F harfini de bu sefer sil dersem ve tekrar harfler listemin son halini görmek istersem buradaki F'yi silecek mi görelim. Gördüğünüz gibi harfler listemin son hali F silinmiş olarak görünüyor. Silme işlemini indeksli yapmak istiyorsak da pop metodunu kullanabiliriz. Ne demek istiyorum? Harfler nokta pop yazarsam buraya ve parantez içine herhangi bir indeks yazmazsak listenin son elemanını siler ve bize döndürür. Hemen burada tekrar printleyelim. Gördüğünüz gibi H harfini sildi. Ama ben burada şöyle yazsaydım, harfler nokta pop desem ve burada B harfini ya da C harfini silmek istesem sıfırıncı, birinci, ikinci indeksi silecektim ve pop iki dersem ve ben bunu bir değişkene atarsam, yani silinen değişkenine atayım ben bunu ve tekrar printle silinen değişkeni görmek istiyorum. Aynı zamanda ben harfler listemin de son halini görmek istiyorum. Bakalım bana ikinci indeksteki harfi silmiş olarak döndürecek mi? Gördüğünüz gibi ikinci indeksteki harfi silmiş olarak döndürdü Ve o harfin de C olduğunu bana gösterdi. Evet, şimdi sort ve sorted metotlarına bakalım. Liste içindeki elemanları sıralamak istersem sort metodunu kullanıyorum. Sıraladığım listeyi başka bir değişkende tutmak istersem de sorted metodunu kullanıyorum. Birkaç tane daha ekleme yapayım ben ve böylece sıralamamızı daha rahat anlamış olalım. Ben harflerimin bu halini bir görmek istiyorum. Bana yazdırsın. Gördüğünüz gibi benim listem bu. Şimdi sort metoduyla harflerimizi sıralayalım. Harfler nokta sort dersem ve tekrar printlersem bana sıralanmış halini döndürecektir. Sıralanan listeyi değişkene atamak istediğimizde, yani şurayı değişkene atamak istersek sorted metodunu kullanacağız. Bize aynı sıralamayı verecektir ve bir değişkene atamış olacağız bunu sadece. Son olarak da reverse metodu var. Reverse metodu ise listeyi tersten yazdırıyor. Harfler nokta reverse dersek ve harflerimizin tersten yazılmışını görmek istersek hemen çalıştıralım ve bakalım. Gördüğünüz gibi harfler listemiz üstteki, reverse metodu kullandıktan sonra olan harfler listemiz de alttaki. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.